2013'te Euro karşıtı bir parti olarak kuruldu. Zamanla göç ve İslam karşıtlığına yöneldi. Giderek güçlendi. Almanya'da geçen yıl ilk kez bir eyalette, Thüringen'de seçim kazandı. Almanya İçin Alternatif Partisi, AfD, Avrupa'da en çok konuşulan aşırı sağcı parti. Alman İç İstihbarat Servisi partiyi aşırılık yanlılığı şüphesiyle izlemeye aldı. Ancak Almanya'da her 5 seçmenden biri AfD'ye destek veriyor. AfD Almanya'da 2. Dünya Savaşı sonrası bir eyalette seçim kazanan ilk aşırı sağcı parti. Halen Almanya'nın en büyük ikinci partisi. Partinin savunduğu bazı politikaları sıralayalım. Rusya'ya yaptırımları kaldırıp yeniden bu ülkeye gaz almaya başlamak. Ukrayna'ya silah yardımını durdurmak. Almanya'nın sınırlarını kapatmak, yani Schengen bölgesinden çıkmak. Önce Euro bölgesinden çıkarak yeniden mark kullanımına geçmek, sonra da Avrupa Birliği'ni daha gevşek bir Avrupalı Uluslar Birliği'ne çevirmek ve mümkünse göçmen kökenlileri kitlesel şekilde sınır dışı etmeye başlamak.
Folgen. Wir brauchen die Migrationswende, und zwar sofort. Nicht-Deutsche greifen sechsmal häufiger zum Messer und begehen siebenmal häufiger Sexualdelikte als deutsche Staatsangehörige. Ja, worauf warten Sie also noch? Schieben Sie diese Verbrecher endlich ab!
AfD'yi eleştirenler partinin yeniden göç kavramını sahiplendiğine dikkat çekiyor. Bunun ırkçı bir kitlesel sınır dışı planı olduğunu vurgulayarak. Almanya'da bütün siyasi partiler AfD ile koalisyon kurmayacaklarını söylüyor. Ancak partinin giderek güçlendiği de bir gerçek. Aşırı sağcı parti 2013'te katıldığı ilk genel seçimde yaklaşık %5 oy aldı. Bu oran 2017'de %12'yi aştı. AfD ilk kez parlamentoya girdi.
Anti-immigrant, anti-refugee, in Parliament for the first time now.
2015'te dönemin Almanya Başbakanı Angela Merkel önemli bir karar aldı. Çoğu Orta Doğu ülkelerinden yaklaşık 1 milyon 300 bin kayıt dışı göçmenin ülkeye yerleşmesine yeşil ışık yaktı. AfD'nin yükselişinde Merkel'in kararı etkili oldu. Partinin seçim bildirgesinde İslam Almanya'ya ait değil vurgusu vardı. Bir posterinde ise burkalar mı? Biz bikinileri seviyoruz sözleri. Burkayı yasaklamak istiyordu AfD. Yabancı ülkelerin camileri finanse etmesini ve camilerde ezan okunmasını da. AfD'nin ilk lideri Bernd Lucke bile 2015'te partiyi giderek daha fazla yabancı düşmanı oluyor diyerek terk etti.
Partinin ikinci ve üçüncü liderleri Frauke Petry ve Jörg Meuthen da AfD'den ayrıldı. Ki Petry bir kez Alman polisi ülkeye yasa dışı şekilde giren göçmenlere gerekirse ateş açmalı demişti. 2021'de oyu %10'a gerilediğinde AfD rüzgarının dindiği düşünülmüştü. Ancak bugün partinin oy oranı %20'lerde. AfD 2014, 2019 ve 2024'teki Avrupa Parlamentosu seçimlerinde de oylarını sürekli arttırdı.
We are the only industrial country having switched off nuclear power plants. You have to imagine this. So we need nuclear, we need gas, and we also need coal.
Almanya'nın fosil yakıtlardan uzaklaşması, Covid kısıtlamaları ve Alman hükümetinin Rusya karşısında Ukrayna'ya güçlü desteği de AfD'nin yükselişinde etkili oldu. Dünyanın en zengin insanı Elon Musk da geçen ay partiyi övdü. Musk, Almanya'da seçmenlere AfD'ye oy vermeleri çağrısı yaptı. Almanya'yı yalnızca AfD kurtarabilir. Parti desteklenmezse ülkede işler çok daha kötüye gidecek diyen Musk'a Almanya'da büyük tepki var. Almanya'da bir başka tepki de Münih Güvenlik Konferansı'nda AfD'nin başbakan adayı Alice Weidel'la görüşen ABD Başkan Yardımcısı J.D. Vance'e. Vance, Avrupa'da sağ popülist partileri dışlamanın demokratik değerlere aykırı olduğunu savundu. Almanya'da AfD'ye yönelik dışlayıcı yaklaşıma atıfta bulunarak siyasi bariyerlere yer yok dedi.
Für die AfD hat Dr. Alice Weidel das Wort.
Gelelim geçen ay X'te Musk'la birlikte canlı yayına da katılan 45 yaşındaki ekonomist ve AfD'nin başbakan adayı Alice Weidel'a. Weidel, Goldman Sachs'ta çalışmış, Bank of China'ya danışmanlık yapmıştı. 14 yaşında kasetlerden öğrenmeye başladığı Çincesini 5 yıl yaşadığı Pekin'de mükemmelleştirdi. Kanada, Japonya ve Singapur'da da yaşayan Weidel kendisini aşırı sağcı değil, liberal muhafazakar olarak nitelendiriyor. Eşcinsel, partneri Sri Lanka kökenli film yapımcısı Sarah Bossard. Çift iki çocuğu evlat edindi. Weidel 2022'de AfD lideri seçildi. Almanya'nın başkenti Berlin'le İsviçre'nin Einsiedeln şehri arasında mekik dokuyarak yaşıyor. Lideri olduğu AfD'nin ise eşcinsel evliliğe karşı olduğunu hatırlatalım. Gelelim AfD yetkililerinin en çok tartışma yaratan sözlerine. 2016'da dönemin AfD eş başkanı Alexander Gauland, Almanya milli takımında oynayan Jerome Boateng için Almanlar onu bir futbolcu olarak seviyor ama onun komşuları olmasını istemezler demişti. Partinin Thüringen eyaletindeki lideri Björn Höcke, 2017'de Berlin'deki katledilen Avrupalı Yahudiler anıtı için utanç anıtı ifadesini kullanmıştı.
Hecke'ye göre Almanya artık Nazi geçmişiyle yüzleşirken bambaşka bir tavır sergilemeliydi. 2018'de Alexander Gauland'ın Nazi dönemi için yorumu Almanya'nın 1000 yıldan uzun başarılı tarihinde sadece bir kuş pisliği oldu. Nazilerin muhalefetteki sloganlarından yalancı basın, AfD'nin de benimsediği bir söylem. Pegida, yani Batı'nın İslamlaşmasına karşı Vatansever Avrupalılar adlı hareketin kurulu düzen karşıtı söylemi de. Geçen yıl Almanya'da yoğun protesto gösterileri düzenlendi. Gösterileri tetikleyense aşırı sağcıların düzenlediği bir toplantıydı. Toplantıda bazıları Alman vatandaşı milyonlarca göçmenin sınır dışı edilmesi tartışılmıştı. Bazı AfD üyeleri de toplantıya katılmıştı. AfD giderek Alman siyasetinde etkisini arttırıyor. Görünen o ki partinin yükselişi sürecek. Evet, AfD koalisyon ortağı olmayacak. Ancak giderek Almanya'da yok sayılması mümkün olmayan bir partiye dönüşüyor. İktidarda olmasa da Almanya'da göç tartışmasının şekillenmesinde önemli rol oynayabilir. Bunun Avrupa Birliği için de ciddi sonuçları olabilir.